Çoğu insan sabah uyanır ve problemleri hakkında düşünmeye başlar. Bu problemler belirli anılara bağlıdır ve bu anılarda belirli insanlar ve şeylerle ilişkilidir. Beyniniz her gün aynı kaseti çalan eski bir teyp kaydedici gibidir. Beyniniz geçmişin bir kaydıysa, güne başlarken zaten geçmişte düşünüyorsunuz ve yaşıyorsunuz demektir. Her bir hatıranız duygularla ilişkilidir ve duygular geçmiş deneyimlerin sonuç ürünüdür. Problemlerinizin anılarını hatırladığınız anda aniden mutsuz, üzgün ve acı dolu hissedersiniz. Nasıl düşündüğünüz ve nasıl hissettiğiniz varlık durumunuzu yaratır. Başka bir deyişle karakterinizi oluşturur. Eğer güne başlarken varlık durumunuz tamamen geçmişte ise, bu geçmişinizin er ya da geç geleceğiniz olacağı anlamına gelir. Bir örnek vereyim. Dün yaşanan bir şey sizi kızdırdı ve bugün uyanıp bunu düşündüğünüzde tekrar öfkelenirsiniz. Bunu 2 gün boyunca yaparsanız insanlar kötü bir gün geçirdiğinizi düşünür. Eğer bunu bir hafta boyunca yaparsanız insanlar kötü bir ruh hali içinde olduğunuzu düşünür. Eğer bu şekilde devam ederseniz öfke karakterinizin bir parçası haline gelir ve sürekli öfkeli biri olarak tanınmaya başlarsınız. Görüyorsunuz, düşünceleriniz kaderinizle bağlantılıdır. Bu da demek oluyor ki geçmişte düşünmeye devam ederseniz farkında olmadan aynı hayatı yaratmaya devam edersiniz. Sevmediğiniz hayatı yaratmaya devam edersiniz. Genelde şöyle olur. Uyanırsınız, telefonunuzu elinize alıp birkaç e-posta ya da mesaj okursunuz, ardından haberleri kontrol edersiniz ve sonunda hayatınızdaki tanıdık şeylerle bağlantı kurarsınız. Sonrasında bir dizi rutin davranışı yerine getirirsiniz. Yataktan aynı taraftan kalkar, banyoya gider, favori kupanızda kahve alır, duş alır, giyinir ve işe gitmek için aynı otobüsü ya da aynı güzergahı kullanırsınız. Sonunda işe varır ve duygusal düğmelerinize basan aynı insanlarla karşılaşırsınız. İşten sonra eve koşar ve ertesi gün yine aynı şeyleri yaparsınız. Bu rutin haline gelir ve rutin bir bilgisayar programı gibi çalışır. Artık özgür iradenizi bir programa kaybetmişsinizdir. Kontrol sizde değildir. Bilinçaltı program devrededir. 35 yaşına geldiğimizde kişiliğimizin %95'i programlanmış davranışlar, duygusal tepkiler, bilinçsiz alışkanlıklar, yerleşmiş tutumlar, inançlar ve algılardan oluşur. Sonra %5 bilinçli zihninizle sağlıklı olmak istiyorum, mutlu olmak istiyorum, özgür olmak istiyorum dersiniz. Ama beden farklı bir program tarafından kontrol edilmektedir. Bu %5 bilinçli zihni %95 bilinçaltı ile karşı karşıya getirmek gibidir. Bu sıradan bir adamın olimpik bir halterci ile halter yarışına girmesi gibidir.
Değişim yapamamanız ve aynı eski programa geri dönmeniz bu yüzden şaşırtıcı değil. Aynı hayatı yaratmaya devam edersiniz. Peki, nasıl değişiklikler yapmaya başlayabilirsiniz? Analitik zihnin ötesine geçmelisiniz. Çünkü bilinçli zihin ile bilinçaltı arasındaki sınır analitik zihindir. İşte meditasyon burada devreye girer. Meditasyon pratiği ile beyin dalgalarınızı değiştirmeyi ve yavaşlatmayı öğrenebilirsiniz. Eğer bunu doğru yaparsanız, temel değişiklikler yapabileceğiniz işletim sistemine girebilirsiniz. Çoğu insan değişiklik yapmaya ancak bir kriz, travma, hastalık ya da teşhisle karşılaştığında başlar. Ama neden olumsuz bir şey olana kadar bekleyelim? Acı ve ıstırap içinde öğrenip değişebilir ya da neşe ve ilham halinde öğrenip değişebilirsiniz. Çoğu insan hayatının %70'ini hayatta kalarak geçirir. Stres içinde yaşarlar. Bu nedenle geçmiş deneyimlerine dayanarak her zaman en kötü senaryoyu beklerler. Sonuç olarak kuantum alanının sonsuz potansiyelleri arasından en olumsuz olanı seçerler. Bu sonsuz sayıda yemek ve içeceğin olduğu bir menüye bakıp en kötü seçeneği seçmek gibidir. Bu her seferinde böyle olur. Olumsuz bir olayı hatırladığınızda beyninizde ve bedeninizde aynı kimyayı üretirsiniz, sanki olay yeniden yaşanıyormuş gibi. Bedeninize aynı duygusal sinyalleri gönderirsiniz. Bir anlamda bedeniniz bilinçaltınızdır. Beden, olayın gerçekten şu anda gerçekleşmediğini bilmez. Çoğu insan olumsuz duygusal durumlarını sürekli olarak düşünerek tekrar yaratır. Bu olumsuz duygudan kurtulma zamanı geldiğinde gerçekten değişmek istiyorum diyebilirler. Ama sorun şudur ki beden zihinden daha güçlüdür. Beden yıllarca olumsuz duygulara şartlanmıştır. Beden bir zamanlar hizmetkar iken şimdi efendi olmuştur. Aniden değişmeye ve bilinmeyene adım atmaya karar verdiğinizde beden bundan hoşlanmaz. Beden, tanıdık ve öngörülebilir olduğu için suçluluk ve ıstırap hissetmeyi tercih eder. Bilinmeyen, beden için korkutucu bir yerdir. Bilinmeyene girmek, derin bir nehre adım atmak gibidir. Nehrin karşı tarafına geçmeyi başarırsanız, bedenin öleceğini bilir ve sizi durdurmak için elinden geleni yapar. Bu yüzden meditasyona başladığınız anda aniden burnunuz kaşınır, yapmanız gereken önemli bir görev aklınıza gelir ya da 20 yıl öncesine ait bir anı birdenbire belirir. Bu, bedenin hadi pes et ve eski mutsuz hayatımıza geri dönelim demesidir. Bedenin pek çok aracı vardır ve sizi bilinmeyene girmekten alıkoymak için hepsini kullanacaktır. Bilinmeyen, geleceğinizi yaratmak için en iyi yerdir ve bilinmeyene girmenin en kolay yolu meditasyondur. Derin bir meditasyon durumuna girdiğinizde geleceğinizi yaratmaya başlayabilirsiniz. Nasıl bir yeni hayat istiyorsunuz? Ne tür davranışlar sergilemek istiyorsunuz? Nasıl bir insan olmak istiyorsunuz? Geleceğinizi yaratmanın en iyi yolu, gözlerinizi kapatıp hayatınızda istediğiniz şeyleri veya davranışları zihninizde canlandırmaktır.
Gerçekten anda olduğunuzda beyin hayal ile gerçek deneyim arasında bir fark bilmez. Hayal gücü aracılığıyla gelecekteki hayatınızın yazılım programlarını kurarsınız. Artık beyniniz yalnızca geçmişin bir kaydı değildir. Geleceğin bir haritasıdır. Eğer bu şekilde devam ederseniz mutlu bir insan gibi davranmaya bile başlayabilirsiniz. En zor kısım bedeninize duygusal düzeyde geleceğin nasıl hissettireceğini öğretmektir. Henüz onu deneyimlemeden önce. Sadece hayal etmek yeterli değildir. Bunu bedeninizde duygusal olarak hissetmelisiniz. Eğer düşünceler beynin dili ise duygular bedenin dilidir. Duygular ve hisler aracılığıyla bedeniniz, zihninizin ona ne söylediğini anlar. Eğer hiçbir şey hissetmiyorsanız bedeniniz sinyali almıyor demektir. Bu, odanızda çalışan bir internet modemi olup da telefonunuzun Wi-Fi'sini kapattığınız için bağlanamamanız gibidir. Düşüncelerinizin duygularını hissetmeye başladığınız anda internete bağlısınız demektir ve gelecekteki hayatınızı indirmeye başlayabilirsiniz. Bu ne anlama gelir? Artık başarılı olmak için başarıyı beklemek zorunda değilsiniz. Bolluğu hissetmek için zengin olmayı beklemek zorunda değilsiniz. Yeni ilişkinizi beklemek zorunda değilsiniz. Sevgi hissetmek için. Kuantum gerçeklik modeline göre kendinizi zengin ve değerli hissettiğiniz anda bolluğu yaratırsınız. Bunu hissetmeye başladığınız anda geleceğinize doğru ilerlemeye başlarsınız. Bu, geleceğinizin yaratıcısı olduğunuz anlamına gelir. Artık ben böyleyim çünkü o kişi ya da o deneyim yüzünden gibi şeyler söyleyerek bir kurban olarak yaşamazsınız. Ne yazık ki bugün birçok insan geçmişlerinden gelen olumsuz düşüncelerinin kurbanıdır. Çoğu insan bunun farkında değildir ama düşüncelerle ilgili şunu bilmelisiniz. Bir düşünceye sahip olmanız onun doğru olduğu anlamına gelmez. Tekrar ediyorum, bir düşünceye sahip olmanız onun doğru olduğu anlamına gelmez. Bunu hatırlayın. Tekrar görüşmek üzere.